Evet, Şerife bacının mezarının başındayız. Ee, Şubat bin dokuz yüz yirmi birde şehit olmuş. Cenazesi bulunamadığı için mezarın yeri bilinmediği için e, bir mezar yapılmış, gıyabi mezar ve Şerife bacıyı biz top mermisi ıslanmasın diye e, bebeğinin üzerindeki örtüyü alıp top mermisinin üzerine örten kuvvacı kadın diye biliyoruz. Şimdi oradayız. Onun anısına yapılan mezarlıkta ve onun anısına yapılan e, anıtın başındayız. Şimdi anıta doğru geçelim.
Peki niye mezarı biliniyor?
Evet. Cumhuriyet kolay kurulmadı. Bugün yüzüncü yılı kutlanması gerekirken kutlanmayan, kutlamaları ihmal edilen Cumhuriyet kurulsun diye anneler bebelerinin üzerindeki örtüleri alıp top mermilerinin üzerine örttüler. Cumhuriyet böyle kuruldu. Cumhuriyetin bazen kendiliğinden kurulduğunu zannediyorsak, hep olduğunu zannediyorsak bu düşünceyi hemen bir tarafa bırakalım. Cumhuriyet çok zor kuruldu. Anadolu'da bin yetmiş birden bu yana yaşam mücadelesi veren bir ulusun tek başına bir medeniyete karşı yüzlerce yıla, yıl süren savaşından sonra nihayet yok edilme noktasına gelindiğinde son bir nefsi müdafası olan İstiklal Harbi ve İstiklal Harbi'nin eseri olan Türkiye Cumhuriyeti kolay mücadeleler sonunda kurulmuş değil. Emperyalistler de hediye etmiş değil. Sınırları cetvelle çizilmiş değil. Sınırları Türk süngüsüyle ve Türk kanıyla çizilmiş. Uğruna bebelerin kar altında donduğu, annelerin hem kendi hayatlarını hem bebelerinin hayatlarını Bu bayrak istiklal içinde yaşayan bir milletin bayrağı olarak dalgalansın diye vermekte tereddüt etmedikleri fedakarlıklar sonunda kuruldu. Şimdi yüzüncü yılını iki bin yirmi üçte kutluyoruz. Ne yazık ki bu kutlamaların, büyük kutlamaların yapılması, büyük eserlerin ortaya konulması gerekirken adeta büyük bir sessizlik içerisinde geçiştiriliyor. Zafer Partisi bu karşı bir isyan çığlığıdır. Biz Zafer Partisi olarak yüzüncü yıl logosunu yaptırdık, yüzüncü yıl marşını yaptırdık. Şimdi yüzüncü yıl yürüyüşünü yapıyoruz. Burada da bitmeyecek. yüzüncü yıl sempozyumuyla devam edecek. Özetle birilerinin unutmak istediği yüzüncü yılını Aziz Cumhuriyetimizin, Türkiye Cumhuriyeti'nin bütün yurttaşlarımıza hatırlatacağız. Ve şimdi beni izleyen ve ben nasıl katılabilirim diyen değerli yurttaşlarıma seslenmek istiyorum. Biz Ankara Çankırı yolu üzerinde olacağız. Bakın Ankara'da İstiklal yazıyor. Kırmızı seydiler var. Biz şimdi o seydiler çok yakın bir noktadayız. Ve sonra Kastamonu, Ilgaz Dağları'nı geçeceğiz. Köroğlu Dağları'nı geçeceğiz. İn Dağı'nı geçeceğiz. Çankırı'ya ve sonra Ankara'ya ve Anıtkabir'e. Bununla ilgili takvimi ben sosyal medyamda paylaşacağım. Sabah nerede katılabilirsiniz? Akşam nerede katılabilirsiniz? Duyuracağım. Bayrağınızı alın, uyku tulumunuzu alın, çadırınızı alın varsa ve bir torbanın içine de birazcık peynir ekmek koyun. Gelin birlikte yürüyelim. Bu cumhuriyet kutlamaya ve sahip çıkmaya değer. Uğruna dökülen kanları ve o kanları dökenleri ve Şerife Bacı'yı, Şerife Bacı'nın bebeğini birlikte analım, onlara saygı gösterelim. Hepinize sevgiler, selamlar, saygılar. Evet.